Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Telegram üzerinden arkadaşlarımıza nasıl kripto para gönderebiliriz onu öğreneceğiz. Öncelikle videomuza başlamadan önce Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimleri ikonunu açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlere bir uyarı geçmek istiyorum. Ekibimizde bulunan herkes sizlerden hiçbir şekilde maddi bir şey istemez. O yüzden bizlerin adına sizlere yazan dolandırıcıları, şu kadar para gönderirseniz şu kadar coin göndereceğim diyen dolandırıcıları engelleyip bizleri bildirirseniz çok mutlu oluruz. Şimdi Telegram üzerinden de kripto para gönderip kripto para alma aktif hale geldi. O yüzden çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Sizlerin maddi olarak zarara girmesini istemeyiz. Bu şekilde de birçok arkadaşımız mağdur. Bu yüzden çok çok dikkat edelim. Haydi gelin öncelikle bir Telegram uygulamasına geçelim. Telegram uygulamasına geldikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizleri bu şekilde karşılıyor. Sol üst köşede arama bölümü bulunuyor. Hemen oraya wallet yazarak burada bulunan onaylı tikli bölüme gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldikten sonra başlat butonu bulunuyor. Hemen başlat butonuna tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bizlere direkt olarak ne yapmak istediğimizi soruyor. Burada görmüş olduğunuz gibi cüzdanıma tıkladığımızda benim cüzdanımda bulunan Bitcoin'leri, ton coin'leri ve U S D T'lerin miktarlarını görüyorum. Ben de hiç olmadığı için bu şekilde sıfır yazıyor. Para yatırmak istersem buradan yatırma, yani arkadaşlarımın bana para göndermesini istiyorsam buradaki yatırma bölümüne tıklıyorum ve daha sonrasında burada sizlere onayla butonu bulunacak. O onayla butonuna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi cüzdanımıza hangi kripto parayı gönderebileceğimizi buradan bu şekilde seçiyoruz. Mesela ben U S D T'yi göndermek istiyorsam U S D T'yi seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi bana burada bir adres veriyor. Bu adresi kopyalayıp arkadaşıma gönderdiğimde arkadaşım bu cüzdan adresine U S D T yollayabilecek T R C yirmi ağı ile birlikte. Bu şekilde istediğiniz pariteler üzerinden yatırma ve para çekme işlemi de yapabilirsiniz. Para çekme işlemini de tabii ki de cüzdanımızda herhangi bir kripto para olduğunda yapabiliyoruz. Kripto para satın alma bölümünde ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya tıkladığımızda hangi kripto parayı satın alacağımızı bize soruyor. Ben buradan Bitcoin demek istiyorum. Buradan Bitcoin'i dediğimde görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'i hangi pariteler üzerinde almak istediğimi soruyor. Ben U S D'yi seçiyorum ve bana ne kadarlık alabileceğimi söylüyor. Mesela ben buradan yirmi beş U S D T'yi seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi yirmi beş dolarlık kripto satın almak için ok butonuna tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizlerin yirmi beş dolarlık Bitcoin'i bu adrese gönderileceği söyleniyor. Bizler istersek buraya herhangi bir cüzdan adresimizi yazarak da o cüzdan adresine gönderimimizi yapabiliriz. Fakat ben buradaki Telegram cüzdan adresimi kullanacağım için bot cüzdanını kullan butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında bizlere böyle bir alan açılıyor. Burada ödeme yapmamız gerekiyor bizlerin. Buradan ödeme butonuna tıklıyorum ve bizleri böyle bir sayfaya aktarıyor arkadaşlar. Bunun öncesinde sizlerden belli başlı bazı bilgiler isteyecek. O bilgileri doldurduktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi kimlik doğrulama işlemimizi yapmamız gerekiyor. Q R kodu telefonunuzdan okutarak mobil üzerinden kimlik doğrulama işleminizi yapıp Daha sonrasında ise ödeme adımını kart bilgilerinizi girerek tamamlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi döviz bölümü de bulunuyor. Tabii şu an döviz bölümünü de kullanamıyorum. Burada büyük ihtimalle swap işlemi yapıyoruz. Yani Bitcoin'lerimizi U S D T'ye falan dönüştürüyoruz. Bu şekilde gerçekten yararlı olmuş. Ama tabii ki de arkadaşlar Telegram hesabımızı kaybettiğimiz zaman buradaki bakiyelerimiz de zarara uğrayabilir. O yüzden ayarlar bölümünden ekstra güvenlikleri açmayı unutmayın. Kendinize şifre oluşturup daha çok güvenli bir hesap oluşturabilirsiniz. Ve kesinlikle ve kesinlikle sizlerden bu şekilde şu adrese para gönder diyen kullanıcılara itibar etmeyin, yoksa dolandırılırsınız. Ek olarak ise arkadaşlar cüzdanımızı şu şekilde de görüntüleyebiliyoruz. Burada sizlerde ekler menüsünü aç butonu bulunacak. Siz oraya tıkladıktan sonra daha sonrasında buradaki wallet aç butonu aktif hale gelecek. Bu butona tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bizleri bu şekilde bir sekme açılıyor ve burada herhangi bir bakiyemiz olmadığı için bakiyenizde herhangi bir tutar bulunmamaktadır diyor. Mesela şimdi ben buraya birazcık U S D T göndereyim. U S D T'yi de nasıl gönderebilirim derseniz de görmüş olduğunuz gibi buradaki kabul et butonuna tıklayarak istediğimiz paritelerde ton coin, U S D ya da Bitcoin'i seçerek devam butonuna tıklıyoruz ve bize görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir adres veriyor. Bu adrese de kripto para borsaları üzerinden U S D T gönderebiliriz ama T R C yirmi ağı ile göndermemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Şimdi ben Binance borsasından Telegram cüzdanıma belli bir miktar U S D T gönderip geliyorum. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi ben Telegram wallet'ıma on U S D T gönderdim. T R X ağı ile gönderdiğim için de bir dolar komisyon kesti ve yaklaşık olarak Telegram wallet'ıma dokuz dolarlık bir bakiye geçti. Sizler burayı kapatıp bakiyeyi görüntüle dediğinizde tekrardan zaten sizleri buraya aktaracak. Biraz önce de göstermiş olduğum gibi buradaki kabul et butonundan devam et diyerek U S D T T R C yirmi ağına Binance borsasına giderek çekme butonuna tıklayarak bu işlemi yaptım. Eğer istersem arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi satın al veya sat butonu da bulunuyor. Buradan kendi banka kartımız ile de ton coin, bitcoin ya da U S D T alabiliyoruz. Mesela örnek olarak gideceksek ton coin üzerinden gidelim. Ton coin'i seçtiğimizde devam butonuna tıklıyoruz. bir ton coin iki virgül otuz yedi U S D'ymiş. beş adet ton coin almak istiyorsak beş ton satın al butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi on bir nokta seksen yedi dolarlık bir ödeme çıkıyor. İstersek buradan ödeme yöntemlerinden telefon veya ödeme yöntemini seçerek buraya kart bilgilerimizi girerek ton coin'i de bu şekilde alabiliyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani insanların işini kolaylaştıracak bir şey. Bunların arasında Bitcoin, U S D T ve ton coin olması daha güzel yapıyor. Umarım ilerleyen zamanlarda daha farklı paritelerle de işlemler yapabiliriz. Buradaki gönder butonuyla da ise arkadaşlar elimizdeki bakiyeleri arkadaşlarımıza veya kripto borsalarımıza gönderebiliyoruz. Benim elimde dokuz U S D T var. Onu seçip devam dediğimde buraya benim U S D T T R C yirmi adresimi girmemi istiyor. Ya da Telegram kişilerimden herhangi bir birini seçmemi istiyor. Bu şekilde de istediğimiz kişiye hızlı bir şekilde kripto paralar gönderebiliriz. Son olarak ise takas bölümü bulunuyor. Yani swap işlemi de yapabiliyoruz. Örnek olarak vereceksek ben elimdeki beş dolarla ton coin almak istiyorum. Yani beş dolarda iki nokta on beş ton coin yapıyormuş. Emri gözden geçir diyerek de daha sonrasında onayla ve takas et butonuna tıklayarak beş dolarlık ton coin de alabiliyorum hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde işlemim onaylandı. Sizler de gelip burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olmuş. Bugünkü videomuzda ise arkadaşlar Kripto para borsalarından Telegram cüzdanımıza nasıl para gönderilir ve çekilir onu sizlere anlatmak istedik. Bu şekilde Telegram cüzdanımızı da kullanabiliriz. Bizlerin işini oldukça kolaylaştıracaktır. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.